Survivor'ın gedikli yarışmacılarından Adem ve Nagihan, profesyonel spor geçmişleri nedeniyle yarışma öncesinden de tanışıyorlar. İki fenomen isim Survivor denildiğinde akla gelen ilk yarışmacılar olurken ikisinin bir arada olduğu bir fotoğraf sosyal medyada gündem oldu. Adem ve Nagihan'ın yıllar önce çektirdikleri fotoğraf kısa süre şok yaşamanıza neden olacak. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor denildiği zaman akla gelen ilk yarışmacılardan Nagihan ve Adem, spor geçmişleri olan iki isim. Her ikisi de Türkiye'yi olimpiyatlarda temsil eden sporcular Adem Kılıççı ve Nagihan Karadere, Survivor'a birden fazla kez katılmalarıyla artık fenomen haline gelirken, ikilinin yıllar öncesine ait bir fotoğrafı sosyal medyada gündem oldu. Adem ve Nagihan'ın milli takım günlerinden bir görüntüsü kısa sürede viral olurken iki ismin yıllar içindeki değişimi görenleri şoke etti.